9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Hazırlık Ders Kitabı sayfa 225 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Hazırlık Ders Kitabı cevapları. Sayfa 2254 8 soruları aşağıdaki metne göre cevaplayınız. Beylerbeyi'nde doğmuşum, bostanlara karşı bir evde. Yıl 1895. Babam, Mühendis Süleyman Sami Bey. Yalnız çizgi adamı, rakam adamı değildi, kafa ve kalp adamıydı de. Ne güzel bir kalemi vardı. Bir kere eli kalkmadı bana. Bir kere öfkeyle bakmadı gözlerime. Bir kere kaşları çatılmadı dargın dargın. İyi yetişmemi isterdi. İlkokulu bitirir bitirmez, Kuzguncuk'ta Alyans İsrailit Mektebi'ne yazdırdı beni, Fransızca öğreneyim diye. Fenden edebiyata kayışım bir inatlaşma yüzünden olmuştur. Sınıf arkadaşım Salahattin'den birinciliği almak için. Ben ondan edebiyat birinciliği almıştım ama edebiyat da beni bir daha geri vermemesiye almıştı. Halit Fahri Ozansoy'un Kehkeşan dergisinde yarışmayı kazanan şiirim, armağan edilen bir ipek kravatla, beni boynumdan bağlamıştır bizim yokuşa. Aruzu kulaktan öğrenmiştim. Ses tonlarını bütün incelikleriyle sezen bir işitme gücüm vardı. Edebiyat Fakültesinde imtihan verirken, üç büyük profesörümüz, Ali Ekrem, Ferit Kam, Fuat Köprülü, Baki'nin Kanuni Sultan Süleyman'a mersiyesini, önümdeki kitabı kapayıp gürül gürül ezbere okuyuşuma şaşmıştılar. Ali Ekrem'in, "Çocuk, sen galiba aruz biliyorsun." Sorusuna, "Evet efendim," der demez, adeta öfkeyle, "Ne münasebet." Deyişine kendisi de, öteki profesörler de, ben de gülmüştük. 4. Metnin türünü dayanak noktalarınızı da belirterek yazınız. Cevap, metinde yazar kendi yaşamının satır başlarını okuruyla paylaştığı için otobiyografi türünde yazılmış bir metin olduğu sonucunu çıkardım. 5. Okuduğunuz metinden anlatıcının kişiliğiyle ilgili çıkarımlarda bulununuz. Cevap, anlatıcı naif bir yüreğe sahip. İnsanlara saygılı. Okumaya meraklı biridir. Onun bu yönü daha genç iken büyükleri tarafından takdir edilmiş ve fark edilmiştir. Edebiyat yarışmalarındaki başarısı edebiyata olan ilgi ve kabiliyetini de ortaya koymaktadır. 6. Metinde doğrudan okura hitap edilen yerlerin altını çiziniz. Bunun metnin anlatımına katkısını yazınız. Cevap, Ali Ekrem'in, "Çocuk, sen galiba aruz biliyorsun." Sorusuna, "Evet efendim," der demez, adeta öfkeyle, "Ne münasebet." Deyişine kendisi de, öteki profesörler de, ben de gülmüştük. Kısmı aslında direkt okura hitap edilen kısımdır.
7. metinde karşılıklı konuşmaların yer almasının metne nasıl bir katkı sağladığını yazınız. Cevap, metni daha inandırıcı kılarken aynı zamanda metnin okunurluluğunu arttırmaktadır. 8. metindeki ünlem işaretlerinin hangi duyguları yansıtmak amacıyla kullanıldığını belirtiniz. Cevap, metinde şaşkınlık, heyecan verici duyguları anlatma, beğeni ya da kızgınlık gibi duyguları yansıtmak amacıyla kullanılmaktadır. 9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Hazırlık Ders Kitabı sayfa 225 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.